Ey Rabbim! Peygamberle baş başa konuşacağınız zaman bu konuşmanızdan önce bir sadaka verin buyuruyorsun. Benim tasatlık edecek hiçbir şeyim yok. Gölgem de beni savunurken canlarını veren çocuklardan başka. Kabul buyur Allah'ım. Beni duyur Allah'ım. olan Allah'ım. Ya Resulallah, ben Kudüs'üm. Allah'ın dokunulmaz kıldığı üç hareminden biri. Yeryüzünün süslerinden bir süsüm. Kalbinde Mescid-i Aksa'yı taşıyan, sokaklarında peygamberlerin yürüdüğü, güldüğü ama hep öldürüldüğü şehir. Bu yüzden uzundur yasım. İniltilerini duyduğun Derdini dinlediğin o küçük misali, beni de duy, beni de dinle. Bugün hem garip, hem de mahpusum. Ebba'dan döndüğün günkü gibi öksüz, Taif'te taşlandığın günkü gibi sahipsiz, Ebu Talip mahallesindeki gibi yalnız, Tepeden tırnağa pusum. Ben Kudüs'üm. Mekke-i Mükerreme'nin kardeşi. O zemzemle umman, bense kan dolu bir tasım. O şehirlerin anası, bense şehirlerin mazlumuyum. O sevinç gözyaşlarından deniz, ben acılardan bir nehirim. O ayaklar altında kalmasın diye bir İsra gecesiyle şeref verdiğin fakirim. Başım üstüne dedim, başımla beraber dedim. Sen göklere yükselirken başını ayaklarının altına koyan şehirim. <laughs> Her şehir senden bir teberrük aldı. Bana da hüznün kaldı o gece. Yüzünde Ebu Talib'in Hatice'nin hüznü vardı. Yüzünde her hüznü unutturacak yüzünde hüznü gördüm. Sen hüzün peygamberi, ben de hüznün şehri oldum. Gündüzlerim ölüm koktu, gecelerim sen. Zeynep'i Ümmü Gülsüm'ü, Raçe'yi toprağa verdiğin gibi Kaç kız çocuğunu bağrıma bastın bir bilsen bil Bildirsin azim olan Allah olan Allah Ben Kudüs'üm Kubbelerin de feryatlar yankılanan Ağıtları saklayıp seher vaktine Onlardan irili ufaklı kefenler ördüm Ve ben iki Fatih gördüm İlk Ömer'di Yürüyerek girdi kapımdan Hem şehrime hem kalbime girdi Yine sen koktu sabahlarım Akşamlarım Uzun sürmedi rüyalarım Sevincim yarım kaldı Düşlerim yarım Yine gelir diye beklerken Ömer'i İkinci Fatih'i gördüm kapımda. Adı Selahattin Eyyubi'ydi. O nasıl bir oldu öyle? Adalet ve merhamet insan suretindeydi. Ve bir muhafız gördüm. Eba Eyyub El Ensari'nin şehrinden uzatıp elini etten duvar ördü çevreme çelikten kalkan Cennet Mekan Abdülhamid Han. Ya Resulallah, ben Kudüs'üm. Gözü Mekke'de, kulağı Medine'de olan şehir. Mescidi kıblete yüzünü Kabe'ye dönüp, Uhud gibi sırtını yasladığın şehir. Ümmetinin yüzü de Kabe'ye dönük, ama bana sırt çevireceklerini hiç düşünmemiştim. Meryem'in susup, kundaktaki İsa'nın konuştuğunu gördüm. Ama Meryem'lerin öldürülüp, kumlakların ateşe verileceğini hiç ummamıştım. Şimdi bir avuç Filistinli kaldı yanımda. Belir de dua etsin gibi onlara da dua et. De ki Allah'a bu bir avuç insanı helak edersen Mescid-i Aksa'da sana ibadet edecek kimse kalmaz. Doğanı kabul buyursun Allah. Sübhanallah. Allah. Allah kalbime mescid aksa dedi ama o adı koruyan olmadı. Ağlayanım yok. Mekke'den, Mescid-i Nebi'den başka. Bir umudum var ki seni alemlere rahmet gönderen Allah var. Dağ Yusuf'un kokusunu taşıyan Allah var. Bana bunu da demelerinden korkmasam, sanki İstanbul'dan Ömer'in, Selahaddin'in, Abdülhamid'in kokusunu alıyorum. Sanki bana doğru payitahttan aslan selakacak. kızıl bir şafakta, göğüme bir hilal, bir de yıldız takacak. Ya Resulallah, ben Kudüs'üm. Sen başımın tacısın. Ama bugün ümmetine küsün. Hocam, sen